Hepinize selamlar, hepinize merhabalar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü konumuz ikinci el telefon alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bugün uzun bir aradan sonra yeniden bu açıyla birlikte karşınızdayım. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Şu anda e, videomuza geçmeden önce, başlıklarımızı dizmeden önce sizler bu videoya bir beğeni bırakıp bir de aşağıya ikinci el telefonlarla ilgili görüşlerinizi yazarsanız ben çok memnun olurum. Kanalımda bütün oynatma listeleri güncel bu arada. Oynatma listelerine gidebilirsiniz. Şu anda ekranda görüyorsunuz oynatma listelerine nasıl ulaşabilirsiniz. Oradan size hitap eden videoyu açıp izleyebilir ve fikir sahibi olabilirsiniz. Yeterince reklam yaptım, artık reklamı geç dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bugün ikinci el telefon alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları konuşacağız. Ben henüz ikinci el telefon alıp tecrübe etmiş birisi değilim ama telefon satarken tecrübe etmiş birisiyim. Karşımda benim telefonlarımı alırken nelere dikkat ettiler, ben satarken nelerini söyledim, neleri vardı neleri yoktu. Hem buradan kendi tecrübelerimden bahsedeceğim hem de genel olarak birkaç şeyden bahsedeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Birinci maddemiz nedir? Birinci maddemiz en önemli madde bana göre. Ben ikinci el telefon alacak olsam ki şu anda e, bu çekimi yaptığım iPhone S E'yi ikinci el almayı da bir ara çok düşünmüştüm. Fakat sonrasında sıfır almaya karar vermiştim. E, ikinci el telefon alacak olsam ilk bakacağım şey kutu, fatura ve garanti durumu. Kutu fatura önemli, garanti zaten önemli. Garantili telefonlara bakmanızı öneririm ben ilk etapta ikinci el telefon tercih ederken. Garantisi bitmiş telefonları pek almamaya özen gösterin. E, tabii ki biraz bütçe giriyor işin içine burada. Garantisi bitik telefonlar piyasada biraz daha uygun olabiliyor. Ama ben o topa girme taraftarı değilim pek. Bana mantıklı gelmiyor. O yüzden ben ikinci el telefon alırken garantili telefon tercih etmenizi öneririm. Minimum bir sene garantisi olsun telefonun. Yani bir yaşında telefon alın. Piyasaya göre biraz daha uygun oluyor. Belki atıyorum iPhone sekiz alacaksınız garantisi bitik. Onun yerine biraz garantili iPhone yedi al- almanızı tavsiye ederim ben. Garanti önemli. Kutu fatura, kutu fatura da çok önemli. Evet tamam, garantisiz bir telefon alacaksınız ama o konuda kutu fatura olsun. E, şundan dolayı olsun, özellikle fatura olsun. Çünkü e, eğer fatura satın aldığınız kişinin adına ise telefonun ilk elden olduğunu anlarsınız. Ya da kullanılmış olsa bile aile içinde dönmüştür. Elden ele gezmemiş bir cihazdır. Çünkü telefonları yani üçüncü, dördüncü sahibi olmayı kimse istemez. E, ne kadar üzerine düşsek de telefonlar hor kullanılıyor. Yere düşüyor, e, pis ortamda bulunuyor, geri geliyor işte adam iş yerinde çalışırken kullanıyor, makinede çalışırken vesaire vesaire çok türetebiliriz. Yani ikinci el telefon alırken kutu fatura olsun. Faturayı e, ilk sahibinizden aldığınızda emin olmak için kullanın. Şimdi böyle bir telefon buldunuz. Kutusu da var, faturası da var, garantisi de var diyelim. Bu telefonu almaya gideceksiniz. Gittiğiniz zaman nelere bakmalısınız? Öncelikle kasanın detaylı bir kontrolünü yapmanız lazım. Çevresinde herhangi bir ezik var mı, çizik var mı?
E, kırık var mı? Ekranında çatlak var mı? Eğer böyle şeyler varsa o telefondan uzak durmanızı öneririm ben. Ya da fiyatını ona göre görüşmenizi. Ama uzak durmanız daha iyidir çünkü başınıza e, mutlaka bir sorun açabilir ilerleyen zamanlarda. Onun için hatasız bir telefona bakmanız daha iyi. Kasayı, ekranı detaylı inceleyin dedim. Mesela dokunmatik kısmında ekranın her tarafına dokunabilirsiniz. Çeşitli uygulamalar var dokunmatik test etmek için, ölü piksel test etmek için. Ölü piksel varsa yine uzak durun o telefondan e, gibi gibi daha çok türetebiliriz burayı. Ama kasaya, ekrana dikkat, dikkatli. Kasayı, ekranı dikkatli bir şekilde incelemenizi tavsiye ederim. Kasaya baktınız, kasayı kontrol ettiniz, herhangi bir sıkıntı yok. Ekrana baktınız, herhangi bir sıkıntı yok. Sıradaki kontrol etmeniz gereken kameralar. Benim kendi sattığım iPhone beş S'in bu telefonu almadan önce kullandığım, ki bu iPhone S E videolarında da sıkça bahsettim. O videolarda şu anda şu köşeye çıkan i butonundan ulaşabilirsiniz. Ee, iPhone beş S'imi satarken kamerası bozuktu, dokunmatiği bozuktu ki ben bunları zaten ilanda da belirtmiştim. E, telefonu satın alan arkadaşa da yüz yüze görüştüğümüzde de bak bu telefonun dokunmatiğinde sorunlar var, kamerasında sorun var, arka kamerası çalışmıyor gibi söylemiştim. Ha, test etmedi benim lafımdan sonra ama çalışmıyordu. Test edin bunları. E, her satıcı dürüst olmuyor. Açıkçası ben ikinci el ürün alırken bu konuda tedirginlik yaşıyorum. Kendim bugüne kadar hiç kimseye bu tarz ürünlerde kazık atmadım. İkinci elden sattığım da çok şey olmuştur. Aldığımda e, kendim hiç kazıklanmadım ama kimseye de kazık atmadım. Birazcık e, doğanın kanunu da olduğunu karmaya bu konuda e, şahitlik ediyoruz. Karma. Karma değil mi? Ne oluyor yani? Sen veriyorsun, sana da iyi şey. İyiliğe iyilik, kötülüğe kötülük mü? Dini bir boyutu var mı? Yok. Karma. Şimdi sıradaki başlığımız, bazı telefonlarda parmak izi var, sizler de biliyorsunuz ve bazılarında artık amiral gemisi adında adlandırabileceğimiz telefonlarda ise parmak izi yok. Parmak izi yoksa yüz tanıma var. Yüz tanıma varsa onu kontrol etmeniz lazım. Parmak izi varsa bunu kontrol etmeniz lazım. Ha, ikisi de yoksa burayı es geçiyorsunuz ama parmak izini detaylı bir şekilde kontrol edin. Bu arada yakında e, ikinci el iPhone almadan önce dikkat etmeniz gerekenleri paylaşacağım. iPhone'da birkaç tane ekstra var. Onlara değineceğim orada daha çok. Tabii burada bahsettiklerimi de e, o videoya eklerim ama orada iPhone'a özgü bazı şeyler de var. Onları da bilgisini vereceğim sizlere. Parmak izi, yüz tanıma kontrollerini yapın. Ve telefonun kasasına baktınız, cam gibi. Ekranında hiçbir sıkıntı yok. Kameraları çalışıyor. Kasması donması yok. Kutusu, faturası, garantisi var. Son olarak yapacağınız işlemler ise oraya giderken yanınızda götürdüğünüz telefonunuzdan internet paylaşın ve Wi-Fi kontrollerini yapın. Bazı telefonların yazılımsal olarak Wi-Fi sıkıntıları oluyor. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olursunuz. Ve yanınızda Bluetooth bağlayabileceğiniz bir ürün varsa Bluetooth testlerini de yapın. Bluetooth ve Wi-Fi da yazılımsal olarak önemli telefonlar için. Ve hepsini yaptınız. Fiyatta da anlaştıysanız ikinci el telefonunuz hayırlı olsun. İyi günlerde kullanmanızı dilerim ben şimdiden.
E, genelde ikinci el telefon alırken bunları yaptıktan sonra bir de sıkı pazarlık yapmak lazım. Artık orası sizin e, pazarlık yeteneğinize kalmış. Ne kadar sıkı pazarlıkçıysanız, e tabi bir de fiyatını öldürmemek şartıyla güzel bir pazarlıkla telefonunuz şimdiden hayırlı olsun diyorum. İkinci telefon, ikinci el telefon alırken dikkat etmemiz gerekenler bunlardı. Hepinize izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Eğer yorumlarda sorularınız varsa, işte bu tarz şu tarz şeyler olursa ne yapalım diye onlara da cevap verebilirim yorumlar kısmında. Sizler ikinci el telefon alırken iyi veya kötü bir şeyler yaşadıysanız onları da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum ve kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp e bir de beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ben çok teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.